Selamünaleyküm Güneydoğu Topraksız Tarım'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz katlı sistem mi, yatay sistem mi, kare boru mu, pimaş boru mu? Bunları konuşacağız arkadaşlar. Bu arada gene serada fırtına var. E, seste problem olabilir. Onun için şimdiden kusurumuza bakmayın. Ee, şimdi öncelikle şuradaki marulları, intimidation fideleri sattık arkadaşlar. Yaklaşık dört yüz tane beş yüz tanesini e, sattık. Adet fiyatı bir lira bir buçuk liradan alıcı buldu. Çünkü biliyorsunuz bu intimidation fidelerimiz çok iyi değil. Kilomalar çok güzel iken intimidation'lar açık sarı renkli. E, bu çeşit Urfa'ya olmadı. Yani en azından denemiş olduk. Güneydoğu'da yapacak insanlara e, olmayacağını gösterdik. Kilomalar ise gayet güzel arkadaşlar. Onlarda problem yok. Şöyle e, denemelerimiz vardı. Onları size göstereyim. Sonra da konumuza geri döneriz. Arkadaşlar naneler aldı başını gidiyor maşallah. Şuradan çok güzel kökler attı. Şöyle gösterebilirsem. Gayet sağlıklı bir şekilde büyüyor. Keza. Çileklerimiz e, şöyle uçlarında yanma oldu. Büyük ihtimal e, pH'tan dolayıdır. Ani düşmeler çileğe rahatsızlık verebiliyor, sıkıntı verebiliyor. E, güllerimiz bayağı rüzgar var. E, güllerimiz sanki buradan artık kök atmaya başlayacak gibi beyaz beyaz oluşumlar var. İnşallah atacak. Bunu göreceğiz ileride. Yani bilmiyorum, odaklayabiliyorum, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ama gayet e, e, vejetatif gelişme olarak güzel. Çünkü buradan gül verdi artık. Yani gül açacak. Kök vermedi. Biz tabii ki gül vermesini taraftarıyız. Arkadaşlar yeşil soğanlar aldı başını gitti. Çıkmıyor. Hala bunları da sökmedim. Yani şuradan size göstereyim. Artık file saksıdaki durumu sanki biraz daha gitse kuru soğan olacak. Mübarek. Yani bunları sistemden çıkartacağım da bir adam akıllı uğraşamadım. Şimdi fide yerini temizliyorum. Boruları temizliyorum ki yeni çeşit gelecek. Maritima siparişi verdik. Arkadaşlar şimdi katlı sistem mi? Yatay sistem mi? İlk başta bundan başlayalım. Arkadaşlar katlı sistemde iki türlü çeşit yapabilirsiniz. Ya raf sistemi yaparsınız ya da e, piramit şeklinde yaparsınız. Karşılıklı marulları dizersiniz. Ben sorarsanız ben yatay sistemi öneriyorum. Nedenini size açıklayayım. Şimdi bu çeşit, bu marul arkadaşlar e, demeden önce Arkadaşlar eğer ki Kanada'da, Hollanda'da, Amerika'da yaşıyorsanızsa kesinlikle tartışmasız katlı sistem yapın derim size. Neden? Çünkü ee, siz bu ebattaki marulları Türkiye piyasasında satamazsınız. Amerika'da iki yüz üç yüz gram marul e, bu küçük poşetler halinde satılıyor. Bunun fotoğrafını bilmiyorum, e, koyabilirsem size gösteririm. Ama şayet Türkiye piyasasında, ben kendim için de söylüyorum, siz de empati yapabilirsiniz. E, pazara gittiğinizde bakıyorsunuz marullara, en güzeli, en büyüğü, en dirisi hangisi onu alıyorsunuz. Ya ben de pazara gidince bakıyorum şöyle bir sekiz yüz gram, e, dokuz yüz gram kiloluk marullar, göbeklisi en güzel hangisi onu isteyip alıp çıkıyorum. Ben bu hale götürsem bunu arkadaşlar şu şekilde, ya bu marul yaklaşık iki yüz üç yüz gram vardır. Bu marulu kimse almaz, para bile vermez. Ama sizin bu marulu bu şekilde satabilecek gücünüz veya pazarınız varsa daha doğru olur. E, pazarınız varsa katlı sistemi size kesinlikle öneriyorum. Yapın mutlaka. Ama ki siz e, Türkiye'de satmak istiyorsanız tartışmasız arkadaşlar e, yatay sistem yapmak zorundasınız. Yoksa başka türlü marulu satamazsınız. Benim düşüncelerim bu yönde. Herkes aynı düşünceye katılmak zorunda değil. Herkesin kendi fikirleri, düşünceleri vardır. Üretim şekilleri vardır. E, tabii ki bu tartışılır. Benim şahsi düşüncelerim bu konu, bu böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani e, şey kilomana kadar güzel iken Intimidation hafif açık yeşil renkte oldu. Yani bu yüzden halde de bize geri kötü tepkiler geldi. Ee, çok bize önermediler açıkçası. Yani beğenmediler ürünümüzü. Ama yani tüketilmeyecek kadar kötü değil. Sadece albenisi düşük bir marul oldu. Arkadaşlar şimdi diğer bir konumuz. Gene sizin en çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi. Pimaş mı yapalım, kare boru mu yapalım? Benim size tavsiyem kesinlikle kare boru. Zaten bu işin orijinalinde e, ana mantığında kare boru prensibi vardır. Akan su kültürü dediğimiz sistem. Şimdi bizimki, benimkinde su e, içinde daima e, daima su var. Normalde arkadaşlar ben bu serayı kurduğum zaman daha önceki videolarda söyledim. Masraftan kaçtım sürekli. Yani çünkü belli bir maddi bütçem vardı. Ona göre kendimi ayarlamak zorunda kaldım. Maddi imkanım olsa kare boru yapardım. Neden? En önemli kısım burası. Şimdi Urfa'da arkadaşlar yazın kırk beş elli dereceye kadar sıcaklığımız ulaşıyor. Ee, elli derecede bu su bu boruların içerisinde kaynar arkadaşlar. Yani bildiğiniz çay suyu gibi. Ee, çay tabii ki tabiri caizse çay suyu gibi.
Marulun kökleri haşlama olur ve marul ölür. Yanar direkt, yani net tartışmasız. Ama kare boru olsaydı arkadaşlar, kare boru mantığında e, suyu sisteme giriyor ve anında karşıdan boşalıyor. Zaten sizin bitkinizin veya fidenizi ilk sisteme koyduğunuz zaman torflu ya da kaya yünü kullanıyorsunuz. Ben buraya kaya yünlü bir file sepeti koyduğum zaman e, şöyle bir tane file saksı göstereyim size. Şöyle bir file saksının içerisinde arkadaşlar e, beşe on santim olduğu için bu da beş santim. E, delikleri direkt tabanına oturuyor arkadaşlar. Kök e, zaten fidenin, fide geldiği zaman veya kendiniz üretiyorsanız kaya yününde veya torfla torflu bir şekilde sisteme koyuyorsunuz. Sistemin sürekli çalışmasına gerek yok arkadaşlar. Saatte on dakika, on beş dakika veya yarım saatte beş dakikalık sistemlerde e, bu sistemi yapabilirsiniz ve çok daha sağlıklı olacaktır. Şimdi e, ben yazın burada e, sıkıntı yaşayacağımı zaten söylemiştim defalarca. Ama kare boru olsaydı buradan su akacaktı, anında depoya gidecekti. Depomuzu zaten gömmüşüz yere. E, toprağın sıcaklığı zaten e, belli bir derecenin üzerine çıkmıyor. Bu yüzden suyum asla çok fazla ısınmamış olacaktı. Yani belki suyu soğutma ihtiyacım e, çok çok azalacaktı. Ama Pimaş'ta böyle bir seçeneğim yok. Keza kare boru mu Pimaş boru mu sorusunda kare boruda, Pimaş boruda e, kör tapı alacaksınız. E, şu kelepçelerden alacaksınız. Maşondan alacaksınız. E, sistemin sonunda redüksiyon alacaksınız. Ekstra e, geri dönüşe, tahliyeye ek borular alacaksınız. Yani şu aralarda gözükenler arkadaşlar. Bunlardan alacaksınız. Ekstra bir sürü kalemi mevcut. Ama kare boruda sisteme hiçbir şeye gerek yok. Olduğu gibi delikli bir şekilde sisteme koyarsınız. Ee, direkt koyup suyu buradan boşalt, e, suyun girdisini sağlıyorsunuz. Karşıdan da çıktısını sağlıyorsunuz. Başka ekstra bir aparata, parçaya gerek yok arkadaşlar. Normal gene sulama tesisatınız vesaireniz olacaktır. Spagetti borularını şey e, sulama borularınız olacak vesaire. Yine bu, bu kısım aynı olacak. Vanaya ihtiyacınız yok vesaire vesaire vesaire. Yani benim fikrim kesinlikle kare boru arkadaşlar. Marul yetiştiriciliği için tekrardan söylüyorum. Altını çiziyorum. Marul için konuşuyorum. Arkadaşlar böyle. Ee, bir diğer konuyu size bahsetmek isterim. Arkadaşlar ee, şimdiye kadar besin çok gönderdik. Ee, bayağı müşterimiz oldu. Biz onlardan memnunuz çok şükür. Onlar da bizden memnun.
Şimdi N on bir, Trendyol gibi elektronik mağazalara üye oluyoruz arkadaşlar. Oradan file saksı, e, A B besini, marul, çilek, alternatif olursa birkaç çeşit daha koyacağız arkadaşlar. İşte salatalık, domates vesaire gibi besinler, e, satacağız. Gerek sıvı halde, gerek toz halde. E, onu zaten ileriki videolarda ben size bahsedeceğim. Yani çünkü ben bile, e, empati yaptığım zaman arkadaşlar, e, internetten üzerine alışveriş yaptığım zaman acaba dolandırıcı mı, acaba paramızı yer mi gibi düşüncelere kapılıyorum. Ya kesinlikle hak veriyorum. Çünkü yüz yüze olsak, yüz yüze ticaret yapsak problem değil. Ama işte online satış adı altında sıkıntı. E, o yüzden size kesinlikle hak veriyorum. Bizde böyle bir e, ön yargı vesaire olmasın diye kurumsal bir firmanın elektronik mağazası açacağız arkadaşlar. Ona göre de kendi üretimimizi yapacağız. Oradan da satış yapacağız. Kredi kartı vesaire gibi e, satışı olacak. Tabii ki oradaki fiyatlarımız daha değişik olacak. Çünkü e, işte mağaza komisyonu, K D V'si vesaire olunca fiyatlarımız değişik olacak. Onu da şimdiden size belirteyim. Arkadaşlar yani diyeceklerim bu kadar. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Şu ana kadar bana destek veren herkese çok teşekkürüm. Teşekkür ederim. Özellikle Tugay Köklü arkadaşıma e, altta katıl butonuna basıp bana destek verdiği için teşekkür ederim. E, sizler de destek verme, vermek isterseniz aşağıdaki katıl butonuna basıp bana e, destek verebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu videolar e, karşılığında sizden hiçbir şey talep etmiyorum. Sadece bir tık yapıp abone olup e, katıl butonuna basarsanız e, mutlu olurum. Çünkü sizlerin videoyu beğenmeniz, e, yorum yapmanız bizi teşvik ediyor arkadaşlar. Yani biz de gücümüzü, gücümüzü sizden alıyoruz. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Aklınıza takılan e, bir şey olursa, sormak istediğiniz bir şey olursa yazabilirsiniz. Tekrardan söylüyorum, gübre satışımız devam ediyor. bir litre A ve B şu an yirmi lira. Yani litresi on liraya tekabül geliyor. Ee, online danışmanlığımız devam ediyor. Yaptığımız yerleri zaten Instagram'da paylaşıyoruz sürekli. Çok güzel ürünler elde ediyoruz. Farklı denemelerimiz de olacak. Onları ileride size yayınlayacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İyi günler dilerim.